Herkese merhabalar. Bu videomuzda İstanbul Teknik Üniversitesi Mat yüz üç yani Matematik bir dersinin iki bin yirmi beş yaz dönemi vize sınavının sorularını çözeceğiz. Birinci soruda bir boşluk doldurma sorusu var. Şurada birinci kısımla başlarsak domain tanım kümesi, bir fonksiyonun tanım kümesinin bir şeysinden bahsedecek. Critical nokta point, kritik nokta demek. E, tanım kümesinin kritik noktası demek çok mantıklı bir e, cümle tamamlama olmaz. Domain bir küme olduğu için endpoint, uç nokta, sonu, ucu olabilir. Interior point olabilir, point olabilir. Bunlar ilk cümleyi, ilk kısmı tamamlamak için uygun olabilir. F'in türevinin sıfır veya tanımsız olduğu noktaya biz ne diyorduk? Kritik nokta diye isim veriyorduk. O yüzden ikinci parça kesinlikle kritik nokta olması lazım. F'in türevi sıfır veya undefined yani tanımsız diyor. Burada kritik nokta olması kesin. Peki bu dom-, domainin, tanım kümesinin nesi olması lazım? Interior point, iç nokta demek daha uygun olur. Buradaki cevabımız D olur. Domainin, tanım kümesinin bir içindeki nokta, eğer f'in türevi sıfır veya tanımsızsa buna kritik nokta diye isim verilir şeklinde cevabımız D şıkkı. İkinci soruda tanım kümesi sorusu. Birinci kısımda ln fonksiyonu var. Ln'in içinin pozitif olduğunu, olması gerektiğini biliyoruz. X kare artı iki x eksi sekizin, sekizin bunun pozitif olduğu yerler lazım öncelikle. Bunun köklerine bakarsak dörde eksi iki diye ayırdığımız zaman x eşittir eksi dört ve x eşittir iki bunun kökleridir. Eksi dört ve ikiye göre işaret tablosu yaparsak artı, eksi, artı bize şu kısımlar lazım. Pozitif olduğu yerler olduğu için bu kısımları alıyoruz. Peki diğeri için yirmi beş eksi x kare için ne lazım? yirmi beş eksi x kare karekökün içinde olduğu için şu karekökü kaldıralım. Bunun da pozitif olması gerekiyor. Büyük eşittir sıfır dersek buradan bunun pozitif olabilmesi için şunun yirmi beşten küçük olması gerekiyor. X'in o zaman beş ile eksi beş arasında olması gerekir. X'ler bu aralıkta olmalı. Bu aralıktaki x'lerden aynı zamanda bunu da sağlayan x'ler lazım. Bunların şöyle bir sayı doğrusunda çizersek eksi dört burası olsun. iki, iki şöyle olsun. Sonra şurada da eksi beş noktamız olsun. Şurada da artı beş noktamız olsun. Burada nereye alıyoruz? Eksi dörtten küçük yerler. Şurada da ikiden büyük yerler. Şurada ise eksi beş ile artı beş arasındaki sayılar. Bunların ortak yerine bakmamız gerektiği için kesişim ne olacak bunların kesişimi? Eksi beşten başlar. Eksi beş. Burada tabii e, şu eşitliği kaldıralım. Çünkü aşağıda olduğu için paydayı sıfır yaptığı için şuradaki büyük eşittir, küçük eşittir şeylerini kaldıralım. Ve şuralarda belirtelim onu. Eksi beş dahil değil, artı beş dahil değil. Diğerlerinde eksi dört ve iki e, o da dahil değil. Şunu da düzeltelim. Eşitlik olmaz. İçerisinin pozitif olması gerekiyor. Şunları da kaldırıyorum. Bunlar hep açık şeyler. Bunların kes-, kesiştirdiğimiz zaman ne olacak? Eksi beşten eksi dörde kadar birleşim. Sonra nereden başlıyoruz? ikiden başlıyoruz. iki dahil değil. Ve beşte bitirmek zorundayız. beşte dahil değil. Eksi beş, eksi dört, iki, beş. Cevabımız B şıkkı. Üçüncü soruda bir limit sorusu var. Bakalım. Şuradan devam edelim hemen. Limit x bire giderken kökün içinde ne var? Sinüs iki çarpı x eksi bir diye yazalım şunu. Veya iki x eksi iki olsun, fark etmez. iki x eksi iki. Tamam. Şimdi ben bunun altına şöyle bir şey yapayım. Şurası dursun. Şu kökü kaldıralım ve büyük bir kökün içine altına ne yazalım? iki x eksi iki yazalım. Şuradaki limitin bir olduğunu kullanmaya çalışıyorum. Peki ben burada ne yaptım? Şuraya kökün içinde iki x eksi iki diye bir şey eklemiş oldum. Kökün içinde iki x eksi ikiyi de yukarıya tekrar ekleyelim. Aşağıda ne var peki? Sinüs kökün içinde x eksi bir var. Hatta şunu şöyle yazalım. Kök iki çarpı kökün içinde x eksi bir şeklinde yazalım. Tamamdır. E üzeri kökün içinde x kare eksi bir. Burada yapmamız gereken herhangi bir şey yok. Ve şunları yazabiliriz. Neyi yazabiliriz? Şuradaki limitimizin sonucu birdir. X bire giderken şurada kontrol ettiğim zaman x'inde de aynı şeyler var ve sıfıra gidiyorlar. Bu limitimizin sonucu birdir. Yine şurada kökün içinde x eksi bir, sinüs kökün içinde x eksi bir, bu da birdir. E üzeri olan kısımda x yerine bir koyarsak e üzeri sıfır yaptığı için orada bir problem yok. bir. Şurada ne var? Kök iki. Cevabımız o zaman kök iki C şıkkı elde edilir.
Dördüncü soruda fx diye bir fonksiyon varmış. X üzeri dört. Buna yapılan bazı müdahaleler var. Bununla alakalı bundan sonra g ve h fonksiyonları elde edilmiş. Bunu, bunu hangi müdahalelerle yapabiliriz diye bir soru. X üzeri dört, x üzeri dört, dört eksi iki. X üzeri dört, x üzeri dört eksi iki. Burada şuradaki eksi iki ne olacak? Y değerlerinin hepsini iki birim düşürdüğü için bu grafik grafik ne olmuş olacak? iki birim iki birim aşağı kayar. iki birim aşağı diyenlere bakalım. two units down. Bunları arayacağız. iki birim aşağı, iki birim aşağı, iki birim aşağı. Şurada iki birim yukarı ve iki birim yukarı demiş. Bunlar değil. O zaman G için e, bu üç tane şıkkımız kaldı. Bu üç tane şıktan H'ı da kontrol edelim. Eksi x artı ikinin dördüncü kuvveti. X üzeri dört vardı. X üzeri dörtten x artı ikinin dördüncü kuvveti dediğimiz zaman burada yaptığımız iş ne oluyor? X yerine x artı iki yazınca bu grafik iki birim iki birim nereye kayar? Sola kayar. Artılı bir şey eklersek sola, eksili bir şey eklersek sağa kayar. iki birim sola. iki birim sola. Evet. Daha sonra şurada ne yapıyoruz? Buna eksi verdiğimiz zaman x artı ikinin dördüncü kuvveti. Eksi verdiğimiz zaman ne oluyor? Bulduğumuz tüm y değerleri tam tersine aşağıya doğru atılmış veya aşağıdaysa yukarı doğru çıkmış oluyor. Yani ne yapmış oluyoruz? X eksenine göre x eksenine göre simetri alınmış oluyor. Burada buna uygun seçenek B şıkkı. H'nin grafiğini diyor ki e, nereden elde edilmiş? Shifting two units to the left demiş. Yani iki birim sola. Evet. Ondan sonra ne yapıyoruz? Eksi işareti verdiğimiz için x eksenine göre reflecting yani yansıtma yapılıyor. Simetrisi alınıyor. Buradaki cevabımız B şıkkı olmuş oluyor. Beşinci soruda asimtot sorusu var. Bakalım bunu nasıl çözeriz? Asimtotta horizontal asimtot yani yatay asimtot bakarken neye bakıyoruz? Artı sonsuza ve eksi sonsuza giderken limitleri merak ediyoruz. X eksi iki. Buradaki iki x artı birin mutlak değeri kaldırılabilir. Çünkü artı sonsuza gittiğimiz için şöyle diyelim. Burası pozitif. Pozitif olduğu için iki x artı birin mutlak değeri iki x artı bir olarak çıkar. Aşağıda ise x eksi iki ve x artı iki diye yazarsak, şunları yok edersek burada sonsuza giderken Dereceleri aynı olan pay ve paydanın derecesi aynı olan bir ifade var. Katsayılar oranına baktığımız zaman iki çıkar. Eksi sonsuza doğru bakarsak limit x eksi sonsuza giderken şuradaki x eksi iki aynı. Şuradaki ifade ne olacak? Kökün içi bu sefer x yerine eksi sonsuz koyunca eksi iki x artı bir olmuş olacak. Bölü aşağıda ise yine x eksi iki ve x artı iki var. Bunlar birbirini götürür. Yine burada katsayılar oranı dersek ne olmuş olacak? Eksi iki elde edilecek. X'ler artı sonsuza giderken y eşittir iki. X'ler eksi sonsuza giderken y eşittir eksi iki. Yatay yani horizontal asimptot. Y eşittir iki. Y eşittir eksi iki. Yatay asimptot. Yatay asimptot. O zaman üç ve dört olması gerekiyor. Vertical asimptot nerede bakılacak? Fonksiyonun tanımsız olduğu yerlerde. Yani nerede? X eşittir eksi iki ve artı iki. Şuranın kökleri. Önce onun köklerini bulalım. X kare eksi dört eşittir sıfır ise x eşittir iki ve x eşittir eksi iki noktalarında vertical asimptot, dikey asimptotlara bakalım. Neyle bakıyoruz? Limitle. Limit x ikiye giderken sağdan soldan ihtiyacımız olursa birazdan onu da yaparız. Burada iki koyduğumuz zaman iki x artı bir pozitif olduğu için mutlak değeri kaldırdım. Aşağıda x eksi iki var, x artı iki var. Burada iki bizim için sağdan soldan bakmamız gerektiren bir nokta değil. Çünkü burada x eksi iki terimleri birbirini götürüyor. iki koyarsak dört, beş. Aşağıda ise iki koyarsak dört elde edilir. beş bölü dört elde ettiğimiz için yani bu sonsuz değil. O yüzden x eşittir iki, x eşittir iki düşey asimptot değildir. Düşey asimptot diyebilmemiz için ne oluyor? Ne olması gerekiyor? Buranın sonsuz çıkması gerekiyor. Artı veya eksi sonsuz. Eksi ikide bakalım. Limit x eksi ikiye giderken burada sağdan soldan bakmamız gerekecek diye düşünüyorum. Eksi iki koyarsak burası e, negatif olduğu için içerisi eksi iki x artı bir şeklinde yazalım. Ve aşağıda da x eksi iki var. X artı iki var. Evet, burada x artı iki terimi kaldığı için bunun sağından solundan diye bakmamız gerekiyor. Şunları attık. X yerine eksi iki koyarsak yukarıda problem yok. Eksi dört, eksi üç, başında da eksi olduğu için artı üç. Aşağıda ise eksi ikiden birazcık büyük bir sayı, eksi bir virgül dokuz gibi bir şey düşünsek, artı iki eklersek pozitif bir sayı elde edilir. Yani artı sonsuz elde edilir.
Limit x eksi ikiye soldan yaklaşırken aynı işlemleri yaparsak yine mutlak değerin içi negatif olacağı için başına eksi alarak çıkar. X eksi iki ve x artı iki diye aşağıya da ayırdık. X eksi ikiler birbirini götürdü. Yukarısı yine aynı üç çıkar. Bu sefer aşağısı eksi ikiden birazcık küçük olduğu için iki ekleyince negatif olur. Bu da eksi sonsuz elde edilir. Birisi artı sonsuz, birisi eksi sonsuz. Yani nihayetinde eksi nihayetinde sonsuz çıktığı için x eşittir eksi iki doğrumuz düşey asimptottur. O zaman şıklara bakarsak x eşittir eksi iki düşey asimptot, x eşittir iki düşey asimptot değil dedik. Bunlar da horizontal yani yatay asimptotlar oldukları için cevabımız D şıkkı olur. Altıncı soruda x üzeri dört ax küp artı bx bu fonksiyon eksi bir artı bir aralığında tanımlı bir fonksiyon olsun demiş. Bu fonksiyon da Rolle teoreminin e, Rolle teoremi sağlar, şartlarını sağlar ve f'in türevi bir bölü ikide sıfırdır demiş. O zaman Rolle teoremi ile başlayalım. Rolle teoremi şartları nedir? F fonksiyonu sürekli olmalı. Nerede? Eksi bir artı bir aralığında. Bu polinom olduğu için fx fonksiyonu x üzeri dört artı ax küp artı bx polinom olduğu için bu her yerde süreklidir. Eksi bir, bir üzerinde süreklidir. Her yerde sürekli. Bize özel olarak eksi bir artı bir aralığı lazım. Orada da sürekli. iki. F fonksiyonu fonksiyonun kendisinde yazalım. X üzeri dört artı a x küp artı bx fonksiyonu polinom olduğu için daima türev alınabilir. Fonksiyonu eksi bir artı bir açık aralığı üzerinde. Burada kapalı aralık bakarken süreklilikte türevde açık aralık bakıyoruz. Fonksiyonu eksi bir artı bir aralığında aralığında türevlidir. Aslında her yerde türevlidir. Bize sadece bu aralık lazım. Peki üçüncü şart ne olması gerekiyor? Bu uç noktalarda f eksi bir ve f bir uç noktalardaki değerlerin eşit olması gerekiyor. Buradan bir, bir bilgi elde edebiliriz. Nasıl bir bilgi? Eksi bir koyarsak eksi bir koyarsak bir eksi a, a eksi b ne elde edilir? bir koyarsak bir artı a artı b'ye. Burada bir, birler birbirini götürür. Tekrar kontrol edelim. Eksi bir koyarsak bir eksi a eksi b aynen. bir koyarsak bir artı a artı b. Burada birler birbirini götürür.
Ne elde ederiz? A artı B'nin sıfır olması gerektiği ya da iki A artı iki B eşittir sıfır. Evet, A artı B A artı B eşittir sıfır elde ederiz. Bu tamam. Uç noktalarda tamam. Aynı zamanda şurada bir bilgi vermiş. F türev x'i bir bulalım. F türev x dört x küp artı üç a x kare artı b. Burada f türevde bir bölü iki koyarsak bir bölü sekiz, dört bölü sekizden bir bölü iki elde ettim. Artı üç a üç a bir bölü iki koyarsak üç a bölü dört diyebiliriz. Artı b. Bunun da sıfır olması gerekiyormuş. Buradan dört ile genişletsek biz bunu. Şöyle bir şey elde ederiz. A artı B eşittir sıfır. dört ile genişletince üç a artı dört b bu iki olur. Karşıya atarsak eşittir eksi iki olur. Buradan B eşittir eksi A dersek B ile A birbirinin tersi olacaklar. B eşittir eksi A dersek şuraya eksi A yazdığımız zaman üç A eksi dört A eşittir eksi iki elde ederiz. Yani eksi A eşittir eksi iki. A eşittir iki. B eşittir eksi iki elde edilir. Çarpımları da eksi dört olur. Yedinci soruda süreklilik, süreksizlik tipleriyle alakalı bir sorumuz var. Parçalı bir fonksiyonumuz var. Evet, buna bir bakmaya çalışalım. Burada önemli olan noktalar geçiş noktalarında bir bakmak. Geçiş noktalarında x eşittir sıfırda sürekli midir diye bir kontrol edelim. Süreklilik, süreklilik testi x eşittir sıfır noktasında bir kontrol edelim. Süreklilik testi nasıldı? Öncelikle fonksiyonun sıfırda tanımlı olması gerekiyor. sıfır koyarsak burada birinci parçada kosinüs sıfır bir olduğu için eksi bir elde edilir. Evet, fonksiyon tanımlıymış. Limiti var mı? Limit x sıfıra sağdan soldan bakmamız gerekiyor. Çünkü farklı şekillerde tanımlı. Sıfıra soldan yaklaşırken fonksiyonumuz eksi kosinüs pi x olduğu için burada x yerine sıfır koyunca eksi bir elde ederiz. Limit x sıfıra sağdan yaklaşırken bir bölü bir eksi x. Burada x yerine sıfır koyduğumuz zaman yine bir problem yok. Ne elde ederiz? bir elde ederiz. Bunlar farklı farklı ama sonlu. Farklı oldukları için sürekli değildir. Farklı oldukları için sürekli değildir. X eşittir sıfırda sürekli değildir. Limitin olmadığı için, limitinin e, olmadığı için x eşittir sıfırda sürekli değildir. Peki bunlar sonlu oldukları için nasıl bir şekil elde ediliyor? Şöyle burası x eşittir sıfır noktası olsun. Soldan yaklaşırken eksi bir, sağdan yaklaşırken artı bir olmuş. O yüzden burada ne olmuş? Jump, yani sıçramalı, sıçramalı süreksizlik var. Sıçramalı süreksizlik. Bakarsak C şıkkı jump discontinuity demiş. X eşittir ikide jump discontinuity mevcut. Yani sıçramalı süreksizlik mevcut. D şıkkı zaten yanlış olmuş oluyor. Removable discontinuity, kaldırılabilir süreksizlik. Kaldırılabilir olması için bunların eşit olması ve fonksiyon o noktada tanımlı olmaması, farklı bir şekilde tanımlı olması e, gerekiyor. Tanımlı olup buradaki limitinden farklı bir şekilde tanımlanmış olması gerekiyor. O yüzden bu olmuyor. E, B'yi de atmış oluyoruz tabii. Removable, kaldırılabilir değil. X eşittir ikiyi kontrol etmedik ama e, orada ne olduğunu da bakabilirsiniz. Ya da hızlıca bakabiliriz. iki için limitine bakalım. Limit x ikiye soldan yaklaşırken bir bölü bir eksi x, x yerine iki koyarsak eksi bir elde edilir. Sağdan bakarsak limit x ikiye sağdan yaklaşırken sinüs sinüs iki pi bölü x, x yerine iki koyarsak sinüs pi yani sıfır elde edilir. Bunlar farklı. Farklı ama sonlu. Sonsuz çıksaydı infinite discontinuity, sonsuz süreksizlik olacaktı. Farklı ama sonlu. Yani ne olmuş oluyor? Ee, sıçramalı süreksizlik oluyor. Sıçramalı. Sıçramalı demiş. E, bu olmuş olacak ama burada salınımlı süreksizlik farklı bir tip bu. Bu değil bizim cevabımız. Ee, başka ne kaldı? Ee, E şıkkı zaten continuous değil. Cevabımız C şıkkı. sekizinci. sekizinci soruda aşağıdakilerden hangisi doğrudur şeklinde, hangi cümle doğrudur? Even functions. Even function. Even ne demek? Çift demek. Çift fonksiyonlar symmetric about the y-axis. Y eksenine göre simetriktir. Doğru.
Çift fonksiyonların özelliği neydi? Y eksenine göre simetrik olmasıydı. İkincisi odd function demiş. Yani tek fonksiyon. Tek fonksiyonlar neydi? Simetriktir. Neye göre? Orijine göre simetrik. Şunu düzeltelim. Orijine göre simetrik olması gerekiyor. Ama burada ne demiş? X eksenine göre demiş. Yanlış. Şöyle diyelim. Şuraya bir tik atalım. Bu doğru. Bu yanlış. Üçüncüye bakalım. Üçüncüde ne diyor? Normal line. Normal doğrusunun tanımını veriyor. Normal doğrusu ne demek normal doğrusu? Bir noktada bir noktadaki teğet doğrusuna dik olan doğru. Bu tanımı veriyor zaten burada. Given point, verilen noktada e, perpendicular, dik, neye dik? Tangent line, teğet doğrusuna, o noktadaki teğet doğrusuna dik olan doğruya normal line denir diyor. Mesela şöyle kısaca izah edelim. Şu doğrumuz teğet doğrusu. Tam bu kesiştiği yerde buna dik olan doğruya da normal doğrusu diyoruz. Şunun ismi teğet doğrusu. Diğeri de normal doğru olarak isim veriliyor. Onun tanımını vermiş. Bu da doğru bir tanım. Yani bir ve üç cevabımız C şıkkı olur.